Samsun'da bir kişi uzaklaştırma kararı bulunan boşanma aşamasındaki 3 çocuk annesi karısını sokak ortasında kurşun yağdırarak öldürdü.
Yok yok. Bastırınca şey yapar, açmaya gerek yok. Çıkarız.
Olay Samsun Canik ilçesi Karşıyaka Mahallesi Ok Sokak üzerinde saat 22.15 sularında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 38 yaşındaki Emrah Akpınar boşanma aşamasında olduğu hakkında uzaklaştırma kararı bulunan 3 çocuk annesi 36 yaşındaki eşi Emine Akpınar'a sokak ortasında tabancayla kurşun yağdırarak kafasından vurdu. Silah sesleri üzerine olay yerine polis ve ambulans ekibi sevk edildi. Olay yerine giden polis ve sağlık ekipleri Emine Akpınar'ın sokak ortasında hayatını kaybettiğini tespit etti. Emine Akpınar'ın yakınları olay yerine gelerek acı haberi alınca sinir krizi geçirdiler. Baygınlık geçirenler ambulansla hastaneye kaldırıldı. Emine Akpınar'ın cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis olaydan sonra kaçan Emrah Akpınar'ı yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.